Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza dik dairesel silindirin hacmi konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. 296. sayfadaki alıştırmalar ile başlayalım. Birinci alıştırmamızda aşağıda verilen dik dairesel silindirlerin hacimlerini hesaplayınız. Pi yerine 3 alınız demiş. Evet, hacim hesaplanırken hacim bu arada V harfiyle gösterilir. Taban alanıyla yükseklik çarpılır. Tabanımız daire olduğu için dairenin alanı pi çarpı r kare ile bulunur. Alanı ile işte buradaki tabanlar arasındaki yüksekliği çarptığımızda ne olacaktır? Hacim bulunmuş olacaktır. Burada pi'yi 3 alacağız. Yarıçapımız 12. 12'nin karesi çarpı yüksekliğimiz de 20. Evet, 3 çarpı 12'nin karesi 144 çarpı 20. 3 ile 144'ü çarpalım. 3 kere 4 12 elde var 1. 3 kere 4 12 1 de elde 13 elde var 1. 3 kere 1 3 1 de elde 4 çarpı 20. 432 ile 20'yi çarpalım. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8. 2 ile çarptık. Şimdi yanına bir 0 koyarak 20 ile çarpmış olalım. Yani 8640 santimetre küp. Birinci silindirimizin hacmi 8640 santimetre küptür. İkinci silindirimizin hacmi de yine aynı şekilde taban alanı pi çarpı r kare ile yükseklik çarpılarak bulunur. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 8. 8'in karesi çarpı 44 ya da yüksek 44, evet 44 tabanlar arasındaki uzaklık 44. Burada 3 çarpı 8'in karesi 64 çarpı 44 işlemi yapılır. İsterseniz 64 ile 44'ü çarpıp sonra 3 ile çarpalım. 4 kere 4 16 elde var 1. 4 kere 6 24 1 de elde 25. 4 kere 4 16 elde var 1. 4 kere 6 24 1 de elde 25. Topladığımızda 6 11 elde var 1 7 8 2 2816. 3 çarpı bunların çarpımı 200 2816. O da eşittir. 3 kere 6 18 elde var 1. 3 kere 1 3 1 de elde 4. 3 kere 8 24 elde var 2. 3 kere 2 6 2 de elde 8. Dolayısıyla hacim 8448 santimetre küp olur. Bir diğer silindirimizin hacmi ise yine pi çarpı r kare taban alanı ile yüksekliğin çarpımıdır. Burada pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 16. 16'nın karesi çarpı yüksekliğimiz 8.
Hacim eşittir. 3 ile 8'i çarpalım. 24. 16'nın karesi de 256'dır. 256 ile 24'ü çarpalım. 4 kere 6 24, elde var 2. 4 kere 5 22 de elde 22. 4 kere 2 8, 2 de elde 10. 2 kere 6 12, elde var 1. 2 kere 5 11 de elde 11. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 4 4 1 6. Yani 6144 santimetre küp olarak hacim bulunmuş olur. Evet, son silindirimizde ise yarıçapımız 10. Yine hacim eşittir taban alanı pi çarpı r kare ile yüksekliğin çarpımı. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 10. 10'un karesi çarpı 40. 3 çarpı 10'un karesi 100 çarpı 40. 3 ile 100'ü çarptığımızda 300. 300'de de 40'ı çarparsak 4 ile 300'ü çarptığımızda 1200. Sağ tarafına da bir sıfır koyarsak 12.000 santimetre küp olur. Bunun hacmi de 12.000 santimetre küptür. Evet, devam edelim. İkinci alıştırmamızda çapının uzunluğu 36 santimetre ve yüksekliği 5 santimetre olan dik dairesel silindirin hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulunuz. Pi yerine 3 alınız demiş. Evet çocuklar, çapımız 36 santimetre ise 36'yı 2'ye böldüğümüzde yarı çapımız 18 santimetredir. Bize hacim bulunurken pi çarpı r kare yani taban alanı ile yükseklik gereklidir. Dolayısıyla buradaki pi'yi 3 alacağız. Yarıçapımız 18. 18'in karesiyle çarpacağız. Bir de yükseklikle çarpacağız ve hacmi bulmuş olacağız. 3 çarpı 18'in karesi 324 çarpı 5. O da eşittir. 3 ile 324'ü çarptığımızda 3 kere 4 12, elde var 1, 3 kere 2 6, 1 de elde 7, 3 kere 3 9, 972 çarpı 5. Şuradan devam edelim. Hacim eşittir. 5 kere 2 10, 10'un 0'ı elde var 1, 5 kere 7 35, 1 de elde 36, elde var 3. 9 kere 5 45, 3 de elde 48, 4860 santimetre küp olarak bulunur. Üçüncü sorumuzda tabanının çevre uzunluğu 30 cm olan dik dairesel silindirin yüzey alanı 900 cm kare olduğuna göre hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulunuz. Pi yerine 3 alınız demiş. Evet, bunun için öncelikle küçük bir silindir açınımı çizelim. Bir tane tabanımız burası olsun, diğeri burası olsun. Yan yüzümüzde ne olacaktır? Dikdörtgen olacaktır.
Şimdi bize ipucu olarak tabanının çevre uzunluğunu söylemiş. Yani bunun çevre uzunluğu 2 çarpı pi çarpı r ile bulunur. O da 30'a eşitse pi'yi de 3 alırsak 2 çarpı 3 çarpı yarıçap eşittir 30 olur. 6R eşittir 30 ise her iki tarafı da 6'ya böldüğümüzde yarıçapımız 5 santimetre olarak bulunur. Evet, burası 5 santimetre. Yarıçapı bulduktan sonra bu dikdörtgen, bakın yükseklik verilmiş mi? Yükseklik verilmemiş. Bu dikdörtgenin uzun kenarı nedir? Bu dairenin yani tabanımızın çevre uzunluğudur. O da 30 santimetreymiş. Buraya 30 santimetre yazalım. Şimdi çocuklar tabanlarının alanını çıkarırsak 900 santimetre kareden ne olur? Yan yüz alanını bulmuş oluruz. Tabi burada yüksekliği bilmiyoruz. Şimdi taban alanlarını bulalım. Pi çarpı r kare dairenin alanıdır. İki tane tabanı olduğu için daire şeklinde 2 ile çarparız. 2 çarpı pi çarpı pi'yi 3 alacağız. 3 çarpı yarıçapımız 5 olduğu için 5'in karesi eşittir. 2 kere 3 6, 6 çarpı 25 150 santimetre karedir. Bakın bu taban alanlarını 900'den çıkarırsak 150 santimetre kareyi 750 santimetre karede ne olacaktır? Yan yüz alanı olacaktır. Bu yan yüz alanı da bir dikdörtgen olduğu için yükseklikle 30'un çarpımıdır. 750 ise her iki tarafı da 30'a bölersek yükseklik buradan 25 santimetre olarak bulunur. Burası 25 santimetre. Yüksekliği niye bulduk? Hacmini hesaplamak için. Hacim nasıl bulunurdu? Taban alanı pi çarpı r kare ile yüksekliğin çarpımıyla bulunurdu. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız burada 5 santimetre. 5'in karesi çarpı yükseklik 25. O da eşittir. 3 çarpı 25'in karesi 25 çarpı 25. O da eşittir. 25 çarpı 25 625'tir. 3 ile 625'i çarparsak 3 kere 5 15, elde var 1, 3 kere 2 6, 1 de elde 7, 3 kere 6 18, 1875 santimetre küp olarak hacim bulunmuş olur.
Dördüncü sorumuzda hacimleri eşit iki dik dairesel silindirden birinin çapının uzunluğu 320 cm, yüksekliği 16 cm'dir. Diğerinin çapının uzunluğu 40 cm olduğuna göre yüksekliğinin kaç santimetre olduğunu hesaplayınız demiş. Şimdi hacimleri eşit. Birinci dairesel silindirin hacmi ile ikinci dairesel silindirin hacmi eşitse V1 V2 yazalım. Şimdi burada çapları verilmiş. O zaman birinin yarıçapı 160 santimetredir. 320'nin yarısı. Diğerinin yarıçapı da 20 santimetredir. 40'ın yarısı. Peki birincinin hacmi nasıl bulunur? Pi çarpı R kare çarpı yükseklikle bulunur. Diğerinin hacmi de taban alanı yine pi çarpı r kare çarpı yükseklikle bulunur. Burada yarıçapımız 160, 160'ın karesi yani pi çarpı 160'ın karesi çarpı yüksekliğimiz de 16 eşittir. Pi çarpı yarıçapımızı 20 olarak vermişti. 20'nin karesi çarpı yükseklik. İşte burada verilmeyeni bulacağız. Çocuklar her iki taraftan da pi sayısını silebiliriz. Sadeleştirme yapabiliriz. Dolayısıyla şöyle bir durum olacak. 160'ın karesi 160 çarpı 160 çarpı 16 yükseklik eşittir. 20'nin karesi 20 çarpı 20 çarpı yükseklik. Buradan yüksekliği bulalım. Şimdi yüksekliği yalnız bırakmak için her iki tarafı da 20 çarpı 20'ye bölelim. Yani 20'nin karesine bunlar sadeleşir. Burayı da 20 çarpı 20'ye yani 20'nin karesine bölelim. 160'ı 20'ye böldüğümüzde 8. Bununla sadeleşir. Bu 20'yi 20'ye böl 1. 160'ı 20'ye böl 8. 8 çarpı 8 64. Burada yükseklik kaldı. 64 çarpı 16 yüksekliği verir. 64 çarpı 16. Evet, 64 ile 16'yı burada çarpalım. 6 kere 4 24. Elde var 2. 6 kere 6 36. 2 de elde 38. 1 kere 4 4. 1 kere 6 6. Topladığımızda 4 12 elde var 1 9 10 elde var 1. 1024. Evet. Yükseklik eşittir 1024 santimetredir. Geldik 5. sorumuza. Burada çözelim. Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun 4 katı olan bir dikdörtgenin uzun kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacminin kısa kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmine oranını bulunuz demiş. Öncelikle bir dikdörtgen yapalım.
Bu dikdörtgende bir kenarımız A ise kısa kenarımız, uzun kenarımız 4A olacaktır. Şimdi bize dedi ki uzun kenarı etrafında 360 derece döndürün. Bakın biz eğer uzun kenarı etrafında 360 derece döndürürsek şu şekilde bir silindir oluşur. Ve bu silindirin yarıçapı ne olur? A olur. Peki aynısından tekrar çizeceğim. Bu dikdörtgenin aynısından çizdik. Bu sefer kısa kenarı etrafında döndürülürse, yani şu kısa kenar etrafında döndürülürse şu şekilde bir silindir oluşur. Tabii kısa kenarımız A, uzun kenarımız 4A, 4 katı. Bu şekilde bir silindir oluşur. Evet. Böyle bir silindir oluşur. Şu şekilde. Bunun yarıçapı da 4A'dır. Peki hacimlerinin oranını mı sordu bize? Evet, hacimlerin oranını sordu. Çocuklar bunun hacmi taban alanı pi çarpı r kare çarpı yüksekliktir. Burada pi çarpı r kare dediği için yarıçapın karesi yani a kare çarpı buradaki yükseklik 4a'dır. O da eşittir. A kare ile 4a'yı çarptığımızda ne olacaktır? 4a küp. 4a küp çarpı pi sayısı olacaktır. Evet, bunun hacmi bu. Diğerinin hacmi ise yine taban alanı pi çarpı r kare çarpı yüksekliktir. Burada pi çarpı yarıçapımız burada 4a. Kısa kenar etrafında döndürdüğümüz için pi çarpı 4a'nın karesi çarpı yüksekliğimiz de 1a a'dır. Pi çarpı 4a'nın karesi 16a kare çarpı a. Buradan 16a kare ile a'nın çarpımı şu şekilde yazalım. 16a küp çarpı pi sayısı olur. Evet, bu kadar. Şimdi oranı yazalım. Birinin hacmi 4a küp çarpı pi, diğerinin hacmi 16a küp çarpı pi. Evet, oluşan cismin hacminin demişti. Şimdi sadeleştirelim. Pi'ler gitti. A küpler gitti. 4 bölü 16'dır. Bunu da sadeleştirirsek 4 ile 1 bölü 4 olur oranımız.
Evet, 8. sorumuz ne demiş? Yandaki dik dairesel silindir diliminde O noktası tabanın merkezi. AOD 90 derece, AO 4 cm, CD 9 cm olduğuna göre dik dairesel silindir diliminin hacmi kaç santimetre küptür? Pi sayısını 3 alınız demiş. Bakın burası 90 derece ise normalde nedir? Bu silindirin tamamı verildiğinde buranın tamamı 360 derecedir. Yani bu bir silindirin çeyreğidir. O zaman biz silindirin hacmini nasıl buluruz? Pi çarpı r kare taban alanıyla yüksekliği çarparak buluruz. Bunu 4'e böldüğümüzde çeyreğinin hacmini bulmuş oluruz. Evet, pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 4. 4'ün karesiyle çarpacağız. Çarpı 9. Yükseklik 9. Bunu da 4'e bölersek çeyreğini bulmuş oluruz. Yani bunun dik dairesel silindir diliminin hacmini bulmuş oluruz. Evet, 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 9 bölü 4. 16 ile 4'ü sadeleştirelim. 3 kere 4 12. 12 çarpı 9 eşittir. Ne olacaktır? 108 santimetre küp olacaktır. 7. sorumuzda dik dairesel silindir biçimindeki bir borunun uzunluğu 20 cm, iç yarıçapının uzunluğu 8 cm ve dış yarıçapının uzunluğu 10 santimetredir. Buna göre borunun dolgu kısmının hacmini hesaplayınız demiş. Öncelikle şu verilenleri bir şekil üzerine yerleştirelim. Çocuklar, burası iç hacim 8. Burası da iç yarıçap, dış yarıçap burası da. Şimdi şöyle bir durum var. Biz bu silindirin hacmini bulacağız. Şu içindeki boşluğun hacmini çıkaracağız. Buradaki dolgunun hacmini bulmak için. Dolayısıyla dış, yani tüm hacmi bulmuş olsak dış diyelim ona. Pi çarpı r kare taban yarı alanı çarpı yükseklik işlemini yapacağız. Burada uzunluğu 20 cm olduğuna göre yükseklik 20 santimetredir. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 10. 10'un karesiyle çarpacağız. Bir de 20 ile çarpacağız. 3 çarpı 100 çarpı 20 o da eşittir. Tüm hacim, bakın içi dolu olsaydı bu silindirin tüm hacmi 3 çarpı 100 300. 300 ile de 20'yi çarparsak 6000 santimetre küp olacaktı. Şimdi boşluğun hacmini bulalım.
İçi boş bunun. Boşluğun hacmi de yine pi çarpı r kare çarpı yükseklikle bulunur. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız burada 8 santimetreymiş. Burada iç yarıçapının uzunluğu 8. 8'in karesi çarpı yükseklik yine 20. 3 çarpı 64 çarpı 20 eşittir. Ne olacak? 3 çarpı 64 192. 20 ile 192'yi çarparsak 384 3840 santimetre küp olur. Şimdi bu boş hacim. 6000'den 3840'ı çıkarırsak bu borunun dolgu kısmının hacmini bulmuş oluruz. 0. Buraya bir onluk aldık. Burada 9 kaldı. Burada 5 kaldı. 10'dan 4 çıktı 6. 9'dan 8 çıktı 1. 5'ten 3 çıktı 2. Yani boş dolgu hacmi 2160 santimetre küptür. 8. sorumuz, taban yarıçapının uzunluğu 8 cm olan dik dairesel silindir şeklinde ve içinde su bulunan kaba bir ayrıtının uzunluğu 5 cm olan bir küp atılıyor. Küp atıldıktan sonra dik dairesel silindirdeki suyun yüksekliği kaç santimetre artar demiş. Pi'yi de 3 alacağız. Şimdi çocuklar öncelikle küpün hacmini bulalım. Yani atılan cismin hacmi, küpün bir ayrıtı 5 cm ise hacmi bir ayrıtının küpüdür. Yani 5'in küpü 5 çarpı 5 çarpı 5, o da 125 santimetre küptür. Bunu attığımızda suyun yüksekliği ne olacak? Biraz artacak. Peki artan kısmın yüksekliğini nasıl buluruz? Pi çarpı r kare çarpı yükseklik eşittir 125 olmalıdır. Sonuçta 125 santimetre küplük bir hacim ekliyoruz. Dolayısıyla ona göre 125 santimetre küp atıldığında yükseklik de o miktarda artacaktır. Evet, şimdi pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 8'di. 8'in karesi çarpı yükseklik eşittir 125 ise buradan 8'in karesi 64. 3 ile çarpıldığında 192 çarpı yükseklik eşittir 125 olur. Her iki tarafı da 192'ye bölersek bunlar sadeleşir. Yükseklik 125 bölü 192 santimetre artar diyoruz.
9. sorumuzda yanda açınımı verilen dik dairesel silindirde A'nın görüntüsü uzunluğu 84 cm ve B A uzunluğu 40 cm olduğuna göre silindir hacminin kaç santimetre küp olduğunu bulunuz demiş. Evet, burası AA'nın görüntüsü, şurası 84 cm. BA'da 40 santimetre. Buradaki BA yükseklik. Şimdi 84 santimetrede buradaki dairenin çevre uzunluğu. Buradan bizim neye ulaşmamız gerekir? Yarıçap uzunluğuna ulaşmamız gerekir. Ve çevre eşittir pi 2 çarpı pi çarpı r ise 84'e eşit olan 2 çarpı 3 çarpı yarıçap. Yarıçap nedir? 2 çarpı 3 6. 6'ya bölelim her iki tarafı da. Bunlar sadeleşir. 84'ü 6'ya böldüğümüzde 1 kere var, 4 kere var, 14 santimetre olur. Evet, yarıçapımız 14 santimetreymiş. Hacim bulunurken pi çarpı r kare taban alanı ile yükseklik çarpılır. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 14. 14'ün karesi çarpı yüksekliğimiz de burada 40 santimetredir. 3 çarpı 14'ün karesi 196 çarpı 40. Şimdi 3 ile 196'yı çarpalım. 3 kere 6 18. Elde var 1. 3 kere 9 27. 1 de elde 28. Elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde 5 çarpı 40. O da eşittir. 40 ile de 588'i çarpalım. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 8 32. 3 de elde 35. Elde var 3. 4 kere 5 20. 3 de elde 23. Tabii 4 ile çarptık. Şimdi 40 ile çarparsak buraya bir 0 yazarız. Sonuç olarak ne olacaktır? 23.520 santimetre küp olacaktır hacmimiz. 10. sorumuz yüksekliği 120 santimetre olan ve taban kenar uzunluğu x santimetre olan kare prizma şeklindeki kap su ile tamamen doludur. Yarıçapı x santimetre olan bir silindir şeklindeki kabın kare prizma şeklindeki suyun tamamını alabilmesi için yüksekliği en az kaç santimetre olmalıdır? Pi'yi 3 alınız demiş. Evet, taban kenar uzunluğu x santimetre ise kare prizma şeklindeki kabın hacmi nasıl bulunur? Yine taban alanı çarpı yükseklik ile bulunur.
Kare prizmanın hacmi. Peki taban alanı nedir? Kare prizmanın burada. Taban kenarı x ise x karedir. Yükseklik de 120 ise x kare ile 120'nin çarpımıdır. Yani 120 x karedir hacim. İşte bu kadar suyu yarıçapı x santimetre olan silindir şeklindeki kap alacak. Alabilmesi için yüksekliğini soruyor bize. Tabi bu kabın hacmi nasıl bulunur? Pi çarpı r kare ile yüksekliğin çarpımıyla bulunur. Burada x olarak vermiş yarıçapımızı. Pi çarpı pi'yi de 3 alın dedi. 3 alalım. Pi'yi 3 aldık. 3 çarpı x'in karesi, yarıçapı x olarak aldık, ile yüksekliğin çarpımı ne olmalı? Bu kadar su olmalı. Yani 120 x kareye eşit olmalı. İşte bu kadar. Şimdi çocuklar buradan x kareyi, buradan da x kareyi silelim. Sonra şurada devam edelim. 3 ile yüksekliğin çarpımı 120 ise her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde silindirin yüksekliğin 40 santimetre olmalıdır. Geldik 11. sorumuza. Yarıçapının uzunluğu 40 cm ve yüksekliği 120 cm olan dik dairesel silindir şeklindeki benzin varilinin 5'te 3'ü benzin doludur. Varilin tam dolu olabilmesi için varile kaç litre daha benzin eklenmelidir demiş. Evet, öncelikle yarıçapının uzunluğu 40 cm, yüksekliği 120 cm olan dik dairesel silindir şeklindeki varilin alanını bulalım. Şimdi nasıl hacmini bulalım, pardon. İçine aldığı benzin miktarını bulalım toplamda. Pi çarpı r kare taban alanı ile yüksekliğin çarpımıdır. Burada pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 40. 40'ın karesi çarpı 120 işlemi yapalım. 3 çarpı 40'ın karesi 1600 çarpı 120. Buradan deponun hacmini bulalım. Çocuklar 3 ile 16'yı çarptık. 48. Yanına da 2 sıfır koyduk. 4800 çarpı 120. 4800 ile 120'yi çarpalım. Sıfırlar dursun. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 4 8, 1 de elde 9. 1 kere 8 8, 1 kere 4 4. Topla 6, 17'nin 7'si elde var 1, 5. Bakın buradaki 3 sıfırı da sağ tarafa yazalım. 576.000 Santimetre küplük bir hacmi var. Bunun 5'te 3'ü benzin dolu. 5'te 5'ten 5'te 3'ü çıkarırsak 5'te 2'si boş. Yani benzin eklenmeli. O zaman biz 576 binin 5'te 2'sini bulalım. 5'te 2'sini bulmak için 5'te 2 ile çarpmamız gerekir. Çarpalım. 5'i 5'e böl 1. 576 bini 5'e bölersek sadeleştiriyoruz şimdi. 5'in içinde 1 kere var. 7'nin içinde 1 kere var. 26'nın içinde 5 kere var. 1 kaldı. Şu 0'ı indirdik. Onun içinde 2 kere var. 2 de 0 yazdık. 0 0. 115.200. 115.200 çarpı çarpı 2 diyeceğiz. Evet, 2 kere 0 0, 2 kere 0 0, 2 kere 2 4, 2 kere 5 10, onun 0 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3, 2 kere 1 2. Bu kadar santimetre küp benzin eklenmelidir. Ancak bize kaç litre dedi? Çocuklar, santimetre küpü desimetre küpe çevirirsek 1 desimetre küp 1 litreye eşittir. Kaç litre benzin gerektiğini bulmuş oluruz. Peki santimetre küpü desimetre küpe nasıl çeviririz? Bakın burada 3 var. Küçük birimi büyük birime çevirirken 1000'e böleriz. Yani 230.400'ü 1000'e bölersek desimetre küpe çevirmiş oluruz. Bu 1, 2, 0 ile buradaki 2, 0 sadeleşir. Dolayısıyla 2304 bölü 10 litre, yani desimetre küp demek litre demek, benzin eklenmelidir. Bunu da ondalık gösterim olarak yazarsak 230 tam onda 4 litre eklenmelidir deriz. Evet, bu konuyu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızla devam ederiz. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.